Yok yapmadılar. Ne bileyim. Ne yapar, yarın halledeceğiz diyorlar bakalım. Sorun ondan değil diyorlar. Abi Akdeniz Net diye biri gelmiş. Her online çekmiyor, şey çekmiyor. Direkt bir tanesi gelmiş böyle bir internete hak yapmış kendine. Ben söyledim. Kapattım kuzen.
Bilginiz olsun da. <laughs> Vallahi billahi. Adam
İş koymayın diyorsun ha.
Lan var ya var ya.
abi yok. Kimseye bırakmam.
Yemin ediyorum geçen gün e, Vedat şey taş maş bir şeyler kırdırıyordu. Dedim ben e, yap her şey işte.
Gel bırak.
Dedim ne varsa bana ver, tamam mı? Yemin ediyorum bir G B çıktı, bir G B.
Tamam, niye bir G B çıktı?
Ama Raptor Raptor verdiği için.
Ben sana Raptor'ları da veriyorum ha.
Aynen öyle.
Ha.
He.
Ha, tanesi sekiz milyondan bir sürü Raptor çağırtıyordum sana.
Ha.
Ya o kadar çıkmaz tabii de ne oluyor? Adam onlara shell'leri melleri kırdırıyor kırdırıyor. Decoration Jewel alıyor. Refined Gemstone alıyor. Onları satıyor.
Yani
Ne olacak başka?
Fener'in kadrosu Yusuf, Skriniar, Mert, Kostić, Osayi, Amrabat, Fred, Szymański, Talisca, En-Nesyri.
bir tane doğru isim sayamadınız.
Dzeko.
Hasan şeye Kostic, Mert, Osayi üçü birden nasıl oynuyor sahada?
Abi bak Yusuf, Skriniar, Mert, Kostić, Osayi.
Tamam oğlum sayma bak. Ben diyorum ki Mert, Kostic, Osayi üçü birden
Abi Kostić sol kanat oynuyor, tamam mı?
Abi bak.
Osayi de sağ kanat oynuyor büyük ihtimal hızlı olduğu için.
kanat.
Evet evet sol kanat. Sağ kanat. Bek değil bence. Yusuf, Mert, bak Yusuf, Mert, Skriniar. Biri sol sol kanat, sağ sol bek, biri sağ bek, Skriniar da orta bek.
Orta bek
Ha işte.
Komple unuttum. Futbol bilgim yok. Bunların olmadığına eminim.
Şeyle de <clears throat> büyük ihtimal Kostic'le de Osayi de sol kanat sağ kanat oynayacak. Bence güzel kadro.
Anlıyorum kardeşim.
gibi kadro bu arada.
Yani Mert bizi sikmese iyidir. Ben Mert'e hiç güvenmiyorum da. Ya Mert'i öne alacak, Osayi'yi arkaya alacak, iyi tutsun diye. Bence Osayi arkada durması lazım.
Bak şimdi dur.
Ya dörtlü savunma mı yapıyor? Ben anlamadım ki. Ne biçim savunma bu amına?
Şu attığım linke baksana.
YouTube. Anlıyorum kardeşim.
Yayınlanmadı mı Yusuf?
Ne?
Disney'de oynuyor değil mi şey?
Aha.
Gireyim filmi. Dur bakayım benim inat box'ıma düşmüş mü?
<laughs>
Destek olayım, izleyeyim.
T V'den mi izliyorsun?
Hmm.
Sen artı basma işi ne oldu?
Yine bak.
G G ama kayıt alıyor adam.
Basıyorum şu anda.
Hı. P birde misin?
Tek çare.
Evet.
Düşmüş lan. Ben bunu bir hafta sonra izlerim.
Yakmalıklar bitti. Hanguk'u attım yandı. Diğer itemleri basıyorum.
Hadi hayırlısı.
E hayırlı olsun.
İnşallah olur. Bir tane geçse yeter amına koyayım. Bir kolu.
Senin küçülmeler bende sana bu arada.
Tam onları alacağım. Hatta Maradona mısın işte?
Peki benim ya. Yok. Şey gireceğim ya bir yere. Sen de gir lan bence.
Maç var ya. Tam C R'ye denk geliyor amına koyayım.
Ama tek sorun maç yani.
Ya bir de benim ip çakışıyor. Ben giremiyorum ki.
Lan sen yurt dışı V P N mi açıyorsun?
Ee, V P N açıyordum da artık açmayacağım V P N.
Lan V P N açma zaten. Ben bir haftalık V P N'siz yok.
Yasin V P N açmasam şöyle bir şey oluyor. Mesela bak şöyle. Ben mesela biriyle V S attığım zaman adam yirmi beş tane minor alıyor. Ben on dokuz on sekiz tane yirmi tane minor alıyorum. Anladın mı?
O ne alaka ya?
Tabii abi. Anladın mı? Lag gibi lag oluyor lag. Çok ufak ufak laglar oluyor.
Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim. Bir haftadır rahat ben bu V T Fast kullanmıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece dün bir kere lag girdi.
Aynen.
Onun dışında hiç olmadı.
Hmm.
Evet.
Şimdi ben mesela kayıt almak istesem nasıl kayıt alabiliyorum?
Kayıt başlat var altında. Yayının hemen altında.
Hayır hayır. Oyunda direkt oyun kayıt. Kendisi kayıt alıyor mu oyun?
Yok, almaz.
Alıyor. F on iki.
Yok. F on iki. Ha. Tamam ama ne kadar kaliteli ben bilmiyorum. Hiç denemedim bu arada.
Nvidia ile.
Hepsi yandı lan.
Bitti mi?
Çanta komple.
Çanta komple gitti.
Ne ara bastın oraya?
Hadi ya.
Ve tabii internetin hızlı şeyden upgrade'den çıkartmaya çalışıyorlar.
Bitti mi harbiden?
Sadece dragonlarda kaldı şu anda. Kolluklardayım.
İnşallah oradan da kolluk
Hadi inşallah biri geçer.
İnşallah o geç, geçerse ç- çantayı kurtarır o.
geçer de.
Lan geçen sefer donluğu bastı. Bir tane donluk var ha. Dedi ver onu da atayım geleyim. Böyle sohbet ediyorduk ha.
Asas.
Ha, sohbet ediyorduk ha. Bir baktım daha Dragon geçti. Vallahi bak ha. Tekte ha bir de.
Valla bir kolluk da yandı.
Hadi geçir diyelim yani.
Yandı. Anasını internetini.